Merhaba sevgili dostlar, beş işlemdesiniz. Ben İlker Hoca, her zaman olduğu gibi karşınızdayım. Bugün sizlere basit eşitsizlikler konusunda imkansız bir soru soracağım. Çözülene kadar imkansız, her zaman olduğu gibi. Muhteşem bir soru hazırladım size. Göreceksiniz, siz de çözmeye çalışırken çok eğleneceksiniz. Hadi bakalım hemen sorumuza geçelim. Evet sevgili dostum, bakalım sorumuz bize ne demiş? Görselde gördüğünüz üzere üç tane hilesiz terazi var. Birinci terazinin sol kefesi hafif. İkinci terazinin sağ kefesi hafif. Üçüncü terazi ise dengede. Buradaki ağırlık da yetmiş gram. Evet, bunları yanlış bir anlaşılma olmasın diye söyledim. Yeşil kareler, kırmızı daireler ve sarı üçgenler kendi aralarında. Kendi aralarında arkadaşlar. Yeşiller kendi aralarında, sarılar kendi aralarında, kırmızılar da kendi aralarında eş cisimlerdir. Kütlesi gram cinsinden tam sayı olan yeşil karelerden bir tanesinin kütlesi en az kaç gramdır? Sorumuz bu. Bu arada dikkat edin. Diğer cisimler için tam sayı dememiş ağırlıklarına. Sadece yeşil için tam sayı demiş. Yani diğer cisimleri eğer tam sayı kabul ederseniz soruyu yanlış çözebilirsiniz. Evet. Size bir ipucu. Daha doğrusu ipucu değil de tavsiye. Benim eşitsizlikler konusunda çektiğim altıncı video var. Bu video pratik yöntemler diye çekilmiş bir videodur. Oradaki pratik yöntemlerden bir tanesi bu sorunun çözümünde size yardımcı olacak. O videoyu seyrederseniz sorunun çözümünü daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. Hadi bakalım, bir dahaki soruda görüşmek umuduyla. Bu arada sorunun çözümünü en kısa zamanda yayınlayacağım. Merak etmeyin. <laughs> Çok da güzel bir çözüm var. Hadi bakalım, bir dahaki derse soruya ya da fıkraya herhangi bir şeye kadar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.